Sonic Rumble başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, Sonic oyunu oynuyoruz. Niye Sonic değiliz? Çünkü onu önce kazanmamız gerekiyormuş. Yarışlara gireceğiz. Şimdi gerçek kişilerle yarışlar yapacağız.
Oh.
Bak diğer oyuncular bekleniyor diye yarışlarda kazanırsak özel Sonic kostümünü alacağız.
Evet. Ya çok güzel.
Kazanırız, kazanırız dostum. Süper canlar, şu an ekip buldu. Kaç kişiyiz bilmiyorum. Birazdan bakacağım, şu ekibe selam verebiliyor muyuz? Şöyle yapamıyor muyuz ya? Güzel. Hop merhaba. Ve yarış da seçildi. Bu yarışta birinci olmamız gerekiyor. Arılar falan var. Onlar da selam diyor. Hedefe depar at.
Deparat.
Balçık birikintisine düşmeden yola ilerle diyor ve nadir kostümler falan kazanabiliyormuşuz canlar Sonic kostümü de.
<laughs> Tamam.
Bakalım. Turu geçen 16 kişi var diyor. Bir dakika.
Koşsana.
Koşacağım da kolay mı sanıyorsun öyle yönlendirmesi? Dikkatli gitmem lazım. Allah'ım şunlara düşmemem lazım, balçıklara.
Yönleniyor mu ki?
Güzel yönleniyor. Yönlenmez olur mu? Ben gönderiyorum bunları. Şu an güzel, balçıklara düşmeyeceğim.
Yavaş. Yavaş.
Arılara da şey yapmayacağım. Birinciyim. Birinci. Aa, arı geliyor. Arı geliyor.
Yol kayıyor.
Arı geliyor.
Yol kayıyor. Yol kayıyor.
Yol kayıyor da arı da geliyor. Şunları alayım mı? Birinciyim. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. O Sonic kostümünü alacağım dostum ya.
Ağlayacağım. Koş. Hayır. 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 Hayır düşme. Düşme gidiyorsun.
Demek ki bir ona bir ona geçecekmişim. Şimdi mesela buna geçeceğim.
Ay.
Şimdi bu giderken buna geçeceğim. Birinciyim de daha diğerleri geçen var mı turu yok. Tam önde ben varım.
Tamam da işte gidebilmen lazım.
Problem yok canlar.
Öndesin de.
Gittim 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 gittim, problem yok. Ya Sonic gibi bir şeyim zaten.
Nereye ama nereye nereye nereye?
Şöyle düz gideceğim. Bu önümde de sıkıntılı yerler var.
Oo. Bu soru işaretleri ne işe yarıyor?
Bunlar bize özel güç veriyor da şu an kimse olmadığı için özel güç.
Ay canavarlar.
Ben buradan nasıl geçeceğim? Ben buradan nasıl geçeceğim? Geçtim mi? Aa, bunları yenmem lazımmış.
Geçtin de kapı açılmıyor. Ay hayır.
Tamam. Bunu yendim. Bunu ayı aldım. Aldım sanırım.
Tamam aldım.
Bunu da yendim. 5'ini de yenmem gerekiyormuş. Nasıl yeneceğim bilmiyorum.
Bu kapıyı sadece sen açarsan onlar gelene kadar.
Nasıl? İşte yani önde olmanın bir avantajını görmedik ama şeyleri ben topluyorum.
Herkes geçecek mi?
Halkaları ben topluyorum. Güzel. Bunu da indirdim canlar. Açıldı mı kapı?
Ya öbürleri geldi.
Ya ben açtım ya. Yazıklar olsun, ben açtım ya.
Ben biliyordum böyle olacak.
Aa, kayıyormuş.
Aa geliyor, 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 geliyor.
Kayıyormuş. Kayıyormuş ya bura. Ben nasıl geçeceğim buradan?
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk.
Balçığa düştüm. Çok kötü oldu ya. Şu özel gücümü kullanayım.
Ay, öbürü gitti ya. Sen kapıyı açtın o gitti ya. O birinci olacak.
Tamam. Problem yok. Birinci olsun ya.
Ya olmasın ya.
Birinci olsun. Tamam, ikinci. Biz de ikinci bitirdik de.
O kadar uğraştık ya.
Gerçekten burada bir haksız. Aa, ikinci bonusu. O birinci bonusunu aldı. Ben ikinci bonusunu aldım.
İşte nasıl alacağız kıyafeti?
Baksana, o birinci bonusunu aldığı için 1561 halka toplamış oldu. Ben ikinci bonusunu aldığım için 1341'de kaldım.
Ya gördün mü?
Bu bölümde haksızlık varmış ama.
Bence de.
Neyse, hızlı geldiler. Bak tam arkamdalarmış, bitti. Son 16'ya kaldık canlar. Şimdi ikinci etaba geçiyoruz. Güzel, diğerleri düşecek.
Düşecekler. Atın bunları aşağı.
Görüşürüz dostum. Görüşürüz. Onlar git.
Atın.
Ya Sonic ol. Birinin Sonic kostümü var ama. Bak gördün mü, kazanmış bu.
Biz de alacağız. Biz de alacağız. Merak etmeyin canlar, alacağız. O kostüm bizden kalacak. Yeni bir harita seçiliyor. İşte ikincide de kalıp sonuncuya kalıp oradan da herhalde bir şey, yumurta falan bir şey kıracağım. Onun içinden en iyi Sonic kostümünü çıkartmaya çalışacağım. O biraz şansla alakalı canlar.
En iyisi çıkacak mı bize?
Bakalım.
Ne dersin?
Hiç bilmiyorum dostum. Zorlayacağım. Bunu robottan uzak durmamızı istiyor da uzak durup nasıl geçeceğim ya?
Robotta.
Yine nasıl? Amacım ne? Giderek küçülecek.
Karşıya geçmek mi?
İki kez düşersen atılırsın diyor. Ne yapacağımı anlarsam atılmak istemiyorum. Tamam. Tamam. Karşıya mı geçeceğim?
Oo.
Yoksa platform, amacım platformda mı durmak? Şunları topla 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 topla. Amacım robottan uzak durup platform şey yapmak.
Uzakta kalmak.
Platformda kalmak.
Aynen.
Tamam, güzel. Elenenler bayağı bir. Bir kişi elendi. Platform daralacak derken.
Platform daralacak.
Aa, kenar, diğer taraf düştü. Diğer taraf düştü. Diğer taraf düştü. Nereye gelecek?
Diğer taraf, diğer taraf.
Nereye gelecek?
Hayır.
Buraya geldi. Tamam, problem yok.
Çok hızlı hareket ediyor.
Ay. Zor zor. Oyun zormuş. Platform daralacak dediği zaman büyük ihtimalle diğer taraf gidiyor.
Hayır.
Nereye gidiyor?
Karşı taraf mı inecek? Evet, karşı taraf iniyor.
Platform daralacak. Arka taraf mı? Tamam, güzel.
Karşı taraf iniyor.
Galibiyet. Biz kaldık. 8 kişi elendi canlar. Düşme daha fazla. Toplamda 2418 oldu da milletin var mı o kadar acaba?
Ya öbürü.
Birinci düşmüştür inşallah. Birinci kimdi biraz önce? O düştü mü acaba?
Bilmiyorum ki.
Ya en fazla sanırım halkası olan mı kazanacak? Var mı bizden yüksek 2000 küsür? Yok yok, en yüksek bizden. Tam son oyunda da birinci olursak problem kalmayacak canlar.
Woohoo.
Sonic olan hala duruyor ama Adem.
Hadi bakalım. Evet.
Adam mı Adem mi bilmiyorum. Ya şu anlık biz birinciyiz.
Adam ya. Adamın dibi ya.
<laughs> Güzel canlar, lav modu geldi.
<laughs>
En çok toplamamızı istiyor. Yükselen lavdan kaçacağız. Amacımız aynı zamanda da şu şeyleri, halkaları toplamak.
Hadi bakalım, kendine bir yol seç.
Zor. Zor zor zor. Soldan gideceğim. Ecrin çekil dostum. Ya onlar benim. Güzel güzel, problem yok.
Diyorsun.
Şunları alalım.
Diyorsun ama giremiyorsun.
Bunları patlatalım, toplayalım. Şu an aynı zamanda lav da yükseliyor canlar. Yukarıya da çıkmamız gerekiyor. Lav yükselsin, problem yok.
Onlar niye orada?
Bilmiyorum. Aynı zamanda halkaları da topluyoruz.
Evet.
Ya şu an halka olarak zaten kral benim. Tacım var gördüğünüz üzere. Ya bu bölümde elenmemem lazım.
Alem buysa kral benim diyor. <laughs>
Ya kesinlikle öyle bir şey oldu. Kral biziz zaten dostum.
Evet.
Bir yukarıya çıkalım artık, krallığımızı kutlayalım.
Bu herkese mi aynı yoksa bize mi halkalar?
Halkalar mı? Herkesin ayrı halkaları var sanırım. Aa, burayı kırmam gerekiyormuş. İyi halka. Bir daha mı?
Oo.
Kaç kere kıracağım? Aa, güzel halka topluyorum.
Bura kırılmıyor.
Tamam, problem yok. Kırılacak elinde sonunda ve bir sürü halkam oldu.
Lav yükseliyor.
Aa, bunu da mı kıracağım?
Lav yükseliyor.
Yo, beni attı. Tamam, sona geldim sanırım canlar.
Evet.
Tam birinciyim.
Şekeri mi alacaksın? Ne yapacaksın?
Şu an mevcut sıralamada birinciyim. Problem yok. Düştüm.
Düştün, aşağıdasın şu an.
Düştüm. Niye düştüm? Niye düştüm dostum?
Çık. Çık.
Şuraya bir çıkalım canlar. Ne olur ne olmaz. Düşmek istemiyorum aslında.
Ya şu an özel gücümü kullansam mı?
Ne o, ne o? Ne oluyor şu an?
Şu an halkaları falan da topluyorum da bana yaklaşabilen yok ya. Onlar 2000 bile olmadı, ben 3000'deyim zaten. Şu an güzel canlar, 3500 topladık ya.
Tamam, çok iyi, çok iyi.
10 saniye sonra da oyun bitecek. En azından oyun bittiğinde bir şeyler yaparız. Şu gelen halkaları da toplayalım. Kimse yaklaşamaz bize ya. Son bir 7 saniye falan kaldı da.
Evet, evet, evet. Oo, 1000 puan.
Birinci olduğum için mi?
100 100 geliyordu ya, 1000 geldi birden.
Güzel. Güzel güzel, problem yok canlar. Tur sona erdi artık, bana büyük ihtimalle halka malka bir şey vermesi lazım yani.
Artık ver yani.
Birinci de ben çıkacağım bak oyuncu aile. Güzel. Peki şu an açabileceğim mi?
Yay, kazandım.
Kazandım ama yani şu an kazandım da kostüm açabileceğim mi? Onu merak ediyorum.
Bakalım.
Sonuç güzel. Tamam, ben de rekor kırdım. Güzel. Problem yok.
Evet, evet.
Ablem derecem de arttı. Tamam, o da güzel.
Tamam.
Aa, ödül.
Hani ödül?
Sandık vermedi mi? Ya da şansa mı çıkıyor?
Ya hayır canım.
Aa, bölümleri geçe geçe 20.000 topladığımda alabiliyormuşum sanırım Sonic kostümünü.
Ya ama ya.
Bizim şu an daha 4000 var. Nadir, bunu almadan geçemiyorum sanırım. Sırayla gideceğim. Bunu alacağım şu an mecburen.
Maalesef.
Tam yine artık kız Sonic'iz canlar. Emiyiz biz, emiyiz. Güzel güzel, böyle böyle gideceğiz. Kuşandım mı? Kuşanamadım sanırım. Güzel canlar, Emi ile oynayacağız. Bir de oyna diyorum. Bir bölümde Emi ile bakmak istiyorum. Bak Emi de güzel. Ha, diğeri el sallıyor bak arkada.
<laughs> Hoşça kal.
<laughs>
Görüşürüz.
İlk bölüm bizim kazandığımız çıktı. Burayı büyük ihtimalle yine birincilikle tamamlar.
Kazanmadık. İkinci olduk.
İkinci olduğumuz. Tamam, buraya dikkatli olacağız. Hızlı açacağız. Ya da birinin daha gelmesini bekleyelim.
Ya bizim önden bitirebilmemiz için.
Ha, efsanevi kostüm çıkarabiliyor muyuz? Ya da bunlar efsanevi kostüm olanlar mı?
Tüh.
Ya da efsanevi kostüm kazanma şansımız mı var?
Koş.
Güzel. Şurayı zaten güzel geçiyoruz. Burada problem yok canlar. Devamında balçıkları da öğrendik. Şöyle gideceğim.
Güneş balçıkla sıvanmaz.
Balçıkla alakalı bir atasözümü söyleyeyim de.
Atasözü. <laughs> Aynen aklıma geldi.
<laughs> Güzel güzel. Ya bu oyunda çok geridesin, öndesin, çok problem yok.
Hayır.
Arıyı da indirdim. Giderken vurasım geldi. Süper süper canlar.
İyi olmuş.
Zaten öne gitseler de bir anda şey olmayacak.
Zaten biz şeyden de alışkınık, Süper Bir'den.
Aynen aynen.
Alışkınız.
Güzel.
O yüzden çok güzel arı yok ederiz.
Ya dediğim gibi önde gitsek de zaten onlar açmaya çalışacaklar ya. Çok bir problem olmayacak. Ben kötü oldu ya benim için.
Düşüyorsun.
Bunu yapmadık. Bak bu taraf, bu sefer de düşen tarafta kaldım. Şu an biraz geride kaldım aslında. Yetişsem güzel olur.
Hadi bakalım.
Çünkü onlar hızlı açabilirler. Çok kişiler ya dostum, öyle düşün.
Evet.
Şöyle gideceğim ortadakilerle uğraşmamak için. Açtılar mı? Açtılar mı?
Evet, açmak üzereler.
Ay, geride kaldım. Bu sefer de ben geride kaldım.
Açmak üzereler.
Bitirdiler. Açtılar, oyun zorlaşıyor. Kaç kişi girdi?
Ve buradan bir şeyler vuruyor 10 kişi.
Kaç kişi girdi?
Oo, daha giren yok.
Kaç? Çok kişi gitti. Gitti gitti gitti. Ben gidemem bu saatten sonra herhalde.
Giren yok da senin gitmen lazım.
Güzel. Şöyle şöyle hızlı gitmeye çalışacağım. Onlar patlatsın dostum. Ya büyük ihtimalle elendim mi?
Açtılar. 3.
İlk bölümde elendim mi?
3 gitti.
4 girdi.
4, 5 daha değil.
Elendim mi? Elendim mi?
Bakıyorum 6.
Büyük ihtimalle elendim dostum.
16 kişi var canım.
Yok tamam güzel.
8.
8. falan girdik. Güzel güzeldi canlar.
700 neyin bonusu?
Yani 20 bin yapmamız gerekiyor ki Sonic'i alalım. Bence oyun çok tatlıydı canlar. Devamı gelsin. Bir sürü oynayalım isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.